Haydi Görke. Çok iyi gidiyorsun.
Evet, ne hissediyorsun bu eğimde?
Harika. Çok
Bu işi başaracağız mı? Yağış da var yukarıda.
Yaşadığımı hissediyorum şu an.
Bravo Görkem, dikenlere dikkat. Hadi Suat.
Al dörde.
Dörde al. Ağır dört, ağır dört. Ey maşallah be. Evet yakışıklım. Parkur nasıl gidiyor?
Bayağı yorucu. Çok fazla diken var.
Kendin nasıl?
Her yerime diken battı.
Diken tutulur mu? Kıyamam sana.
Hocam 1000 kalori gitti.
Rahat.
Yavaş gitsin.
Evet. Yavuz ilk gün komando eğitimine maruz kaldı.
Aa, çok eğlenceli geçiyor. Harika.
Evet, Rambo gibi çıkıyorsun. 4x4 jip gibisin. Sefiller.
<laughs>
Sefil.
Sırasını bekleyin amele.
Senin kabrio araban vardı değil mi? <laughs> Kendi barakamızı yapacağız. Onu yapmadan yemek yiyemeyeceğiz. Haberiniz olsun.
Yağmurdan dolayı mı hocam?
Yağmurdan dolayı veyahut da bu intikale çıkışımızı kutlamak şerefine ateşimizi yakacağız.
3 kere ho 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 ho.
Burada çeşitli hayvanlar yaşıyor tabi. Önümüze çıkmazsa iyidir. Dallara güvenme. Baltam çıkıyor. Oh. Taşlar kayabilir.
Sağımızda gördüğünüz yeşil dalda bulunan muhtelif dikenler götünüze başınıza batmasın.
Ah. Ya burayı biri kazmış ya. Bana bir sopa versenize. Şu sopayı. Kapan mapan olur. Patlamayalım.
Alalım, kaydı alalım.
Evet Spartiyan. Au! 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 Hocam şu an ne yapıyorsunuz hocam?
Şu an çam sakızı buldum. Bunları topluyorum. Ateş yakarken ihtiyacımız olacak. Sağ olsun Ed Stafford amcamdan öğrendim.
Şu an neredeyiz?
Şu an Etiyopya'dayız.
Balta girmemiş.
Süphan Dağları'nın eteklerindeyiz.
Nettin Suat, nettin.
Geçici bekar Yavuz abi.
Geçici bekar.
Selam ver Yavuz abi.
Geçici bekar.
Yavuz abi, videolarımız basına kapalı, rahatla çıkabilirsin. <laughs> Merhaba de abi.
Merhaba. Buradan sevgili eşime çok selam söylüyorum. Beni merak etmesinler.
Siz Spartalı mısınız abi?
Ya beni merak etme.
Siz Spartalı mısınız abi?
Hayır, Trabzonluyuz.
Devam kızlar. Hadi prenseslerim, hadi hadi hadi.
Hocam bize bir şey ne?
Evet Yusuf Aygüney. Ama tüm bir risklere girerek bu parkuru tamamlamak istiyoruz. Şu an geçici düzlüklere çıkmış bulunmaktayız. Şu an parkurumuz hakkında bilgi verebilir misiniz?
42 dakikadır yoldayız. 1350 metre yürüdük. Bunun 350 metresinde esas parkura girdik. 1 kilometre ısınma parkuru oldu. Yani 350 metrenin 250 metresi tırmandık. Bayağı bir kalori harcadık. Şimdi vadinin diğer kısmına gidip oradan dere boyuna ineceğiz. O bölgeye yaklaşırken mola vereceğiz. Kamp alanımızı kuracağız. Ateşimizi yakacağız ve öğünümüzü alacağız. Hayatta kalacağız. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz ikinci bölüme.
Evet, teşekkür ediyoruz hocam. Ve parkurumuza devam ediyoruz.
Bacaklarım ısıtmıyor.
Genç kızların sevgilisine bak.
Genç kızların sevgilisi. Şu an hiç kimsenin sevgilisi değilim. Şu halde beni kimse kabul etmez.
Kıyamam, şu güzelliğe bak ya.
Onu çıkarsam bir şey misin acaba?
Yarın şeyimizi, işte rüzgar engelleyici çadırımızı kuracağız. Ola ki yağmur yağar falan.
Beni pişirdi.
Onu yapmadan yemek yemeyeceğiz. Başlıyoruz şimdi. Şuraya şöyle sabitleyeceğimiz salla.
Ya bir...
Kokulu aldınız mı?
Hı hı.
Not yet. Tamam. Al. Aç kalmayacağız.
Bunları yersem var ya her
Evet. Barakamızı yapmadan yemek yemeyeceğiz.
Ben sana söyleyeyim. Şuraya koyalım. Bayağı kapattık.
Evet, oluyor.
Şuraya kapattık. Gerçi böyle büyük bir şey.
Abi askerde Kars'ta yaptım ben, Sarıkamış'ta. Acemi Birliği'nde Malatya'da. Çıktığım gibi ilk gittik buraya kadar. <laughs>
Böyle bu kafayla çıktıysan bu şeyle, kıyafetle olur.
Nasıl?
Yani bu şekilde çıktıysan burada da olursun.
Ya hocam bak ne diyorum, Nizamiye'de karşıladı bizi uzman çavuş. Böyle ellerini açmış 10 kişiyiz ya acemi asker. Kimse gitmiyor ki yapmaya. Bizim sayemizde 10 gün şey ne onun ismi birlik ısındı.
Şunları yemeyin. Suat'cığım ben getireyim istersen.
Hocam at.
Atmayacağım, gelip alacağım.
Duyarlı baba gibi oldu.
Adam hiç hareket etmiyor ya. Oğlum uyurken nefes alıyor mu bari?
Hocam yorulduk yorulduk vallahi.
Bak attım onu. Hak edene attı kendini.
Isıtmadan yenmediğinden dolayı.
Yüzük farklı bir şey ama. Görkem.
Ey.
Hocam ucu yanıyor. Görkem. Yaktım ucunu.
Evet, ısırırken. Evet, tadı gerçekten
Makyajın akmış.
Abi şu şeyi verebilir misin?
Bak.
Tadı gerçekten güzel.
Hı hı.
Kıyamadım.
Yüksek hizmetlerimden dolayı benim bir tane daha istikakım olması lazımdı. <laughs> Ravzasını görmeye
Yavaş. Maşallah.
ol Medine Ravzasını görmeye görmeyince alma Ya Rab canımı
Bravo.
Görmeyince alma Ya Rab canımı.
Canımı.
Helal olsun.
Evet.
Vay be.
Buradan herkese selamlar. Spartalılar. Au, au. Evet, parkurumuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yalnız su kaynaklarından uzak olduğumuzu fark ettik. Aslında sabahleyin 1 litre su içmiştim fakat su, ter ve diğer yollardan kaybettik.
Yaktığımız enerji ve tuvalet ihtiyacı mevcut su stoklarımızı bitiriyor. Şimdi bir su kaynağına paralel olarak gittiğimizi zannediyoruz. Kalan suyumuz çok az. Ve üşümeye de başladık. Hipotermi olma tehlikemiz de var. Devam ediyoruz. Suyumuzu idareli kullanmalıyız. Evet, yanlış bir yol demek, yanlış bir fazladan harcanmış efor demek. Evet. Şu an su yatağına yaklaştık.
Yolun sonuna geldik.
Su yatağına yaklaştık yani.
Ama yine önümüzdeki parkur bizi biraz zorlayacak gibi gözüküyor.
Bundan sonraki meçhul.
Parkur. Geldik geldik aslında.
Evet, su kaynaklarına bayağı yakınlaştık. Suyun sesi artık gelmeye başladı. Evet, kaygan bir zeminde yürümeye başladık.
Vallahi uçuyor.
Bakalım bu parkuru tamamlayabilecek miyiz?
En kötü gözlü olur. Bir şey olmaz. Hiç ya. Şimdi bir şey değil. Yumuşak bir içim var değil mi?
Evet. Görkem.
Az geldi. Ama dere satında ilerlediğimiz için toprak
Görkemle sohbeti saatler. Dın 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 dın.
hala yaş ve çamurumsu zifsi bir toprak yapısı var. Ve burada yürümek maharet istiyor.
Ve o maharet bizde var.
Evet, ekibimiz yalnız çok kaliteli bir ekip.
Quit!
Suat abimiz.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, parkurumuzun sonlarına doğru yaklaştık. Dere yatağında ilerliyoruz.
Allah la ilahe illallah. Evet, su kaynaklarını tüketemediğimizden dolayı balata sıyırmaya başladık. Şu an saatlerdir dere yatağında ilerlemeye çalışıyoruz. Mental olarak yorgun düştüğümüzü anladık ve bir ilahi patlattık. Sanırım bu manevi olgunlukla sanırım bu parkuru bitirmeyi başarabileceğiz.
Manevi olgunlukla
Evet, parkurumuzun sonuna geldik.
Biz ayı değiliz.
Evet Spartalılar. Au! Au! Au!
Vurmayın bizi. Vurmayın bizi.
Evet, başardık.
Bu
Şöyle çıkmış olduğumuz zirve ve arkamızda bıraktığımız dereyi gördüğümüz zaman müthiş bir gurur yaşıyoruz.
oradan çıkalım.